Değerli Akçakaleli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla ve Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Değerli Akçakaleli hemşerilerim, ben yaklaşık olarak size AK Parti'de 10 yıldır hizmet etmekteyim. Kimi zaman belki benden küstünüz, kimi zaman kimin işini yaptıysam belki benden memnun kalmıştır. Bu bağlamdan dolayı ben Akçakale'de kime yanlış yaptıysam ben ondan özür diliyorum. Benim siyasetim gereği temiz bir siyaset yapmaktı. Ben herkese eşit mesafede davrandım. Bu süreçte ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık bu 10 yıl zarfı içerisinde 8 seçim geçirdim ve Allah'a hamd ediyoruz ki bu seçimlerde de %90, 92, 95 oranıyla Türkiye sıralaması yapmış bir ilçeyiz. Tabii bunu kim yapan sizlerdiniz. Sizler bizleri kabul ettiniz. Sizler Cumhurbaşkanımızı kabul ettiniz. Ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Malumunuz geçen yerel yönetimler aday adaylığı vardı. Akçakale ilçemizde 11 aday adayımız vardı. Bu adaylar hepsi bizim için kıymetliydi. Hepsi naif insanlardı. Ama bizim kızdığımız nokta Sayın Milletvekilimiz Hikmet Başak bir kişiyi tutması ve o kişiyi sadece ilçeye dayatması, o benim sadece benim kızgınlığım değil, halkın kızgınlığıyla ve halk, ben de 4-5 gündür bunu soğutmaya çalışıyorum. İşte halkın kızgınlığı gider. Çünkü halk beni bayağı istifaya çağırdı. Ama bir baktım ki 4-5 gündür kesinlikle bu kızgınlıklar gitmedi ve benim üzerimde çok baskılar yapıldı istifa etme yönümde. Ben ve teşkilatım bu kararı almış bulunmaktayız. Biz kesinlikle çıkan adaya karşı değiliz. Sadece ilçemize dayatma yoluyla yapılan adaya karşıyız. Bu yüzden biz teşkilat olarak, şahsım ve teşkilatım olarak istifa ediyoruz. Hepinize sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin. Ben hakkımı sizlere helal ediyorum.